Kendi üzerimizde çalışmadığımızda kaza deriz, bela deriz, sıkıntı deriz, sorun deriz, etiketleriz. Oysa çalışmanın başladığı yer tam olarak burasıdır. Diyelim ki depresyondayız veyahut anksiyete bozukluğundayız. Moralimiz bozuluyor, içsel çatışma yaşıyoruz. Eğer bu halimizin farkındaysak kendi üzerimizde yapacağımız çalışmanın başlangıç adımlarını atabiliriz. Tabi öyle bir niyetimiz varsa, daha doğrusu niyet genelde var ama gayret ve cesaretimiz varsa. Ama yok, ben oturduğum yerden kişiliklerimi haklı çıkaran bazı kitapları okuyayım, bana duymak istediklerim söylensin, onları tekrarlayayım, bazı videoları seyredeyim. Bu şekilde bir tekamül yolculuğu istiyorsak bunun adı tekamül yolculuğu değil. Bunun adı uyandım zannıyla daha derin uykuya dalmanın yolculuğu. Eğer yaralarımıza, travmalarımıza bakarsak belki geçmişi değiştiremeyiz ama geçmişe olan bakış açımızı değiştirebiliriz. Bu da kendi üzerimizde yapacağımız çalışma ile mümkün.